Merhaba arkadaşlar. Bir akşamdan bir akşama diğer bir ismiyle Eğil Salkım Söğüt Eğil türküsünün solfejini yapacağız. Önce türküyü notayla birlikte çalacağız. Sonra sade çalacağız. Sonra normal tempoyla çalacağız. Herkese kolaylıklar diliyorum. Evet, birinci kısma başlıyoruz. Mi, fa, mi, fa, sol, mi, re, do, re, do, re, do, re, do, re, mi, do, si, la, la, si, do, re, mi, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi. İkinci kısım <clears throat> ikinci kısımla birinci kısım birbirine benziyor. Sadece küçük bir yerde bir farklılık var. Mi, fa, mi, fa, sol, mi, re, do, re, do, re, mi, do, si, la, la, si, do, re, mi, do, si, si, la, la. Evet, ikinci kısım da böyleydi. Şimdi üçüncü kısma geçeceğiz. Es. Es. Üstteki tel, yani la sesimiz. Es diyoruz. Sol, la, la, la. Es. Sol, fa, fa, sol, la. Es. Sol, la, la, la. Sol, fa, fa, sol, la. Es. Sol, la, si, si, la, sol. Sol, la, sol, fa, sol, mi, fa. Evet, bu da üçüncü kısımdı. Dördüncü kısımdayız arkadaşlar. Es. Mi, fa, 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 es, fa, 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 sol, la. La, la, sol, la, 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 sol, fa, mi, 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 re, mi, re, mi.
Evet, bu dördüncü kısımdı. Şimdi beşinci kısma geldik. Evet. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, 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 re, mi, re, mi. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do. Re, do, re, mi, re, do. Do, si, do, re, do, si. Si, si, si. Si, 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 la, sol. La, si, la, la, si, do, re. Re, do, re, mi, re, do. Do, si, do, re, do, si. Si, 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 la, la. La, si, la, la, la. Son kısmı bir kez daha tekrar ediyoruz arkadaşlar. Es. Mi, fa, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do. Re, do, re, mi, re, do. Do, si, do, re, do, si. Si, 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 la, sol, la, si, la, la, si, do, re. Re, do, re, mi, re, do. Do, si, do, re, do, si. Si, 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 la, sol, la, si, la, la, la. Şimdi türküyü tamamen bir kez çalalım. <clears throat> Normal tempoyla.